Orada kesinlik Bir şey var ama onun sonunda evleniyorsun.
Bir çöp çatan oluyor.
Bunda öyle bir şey yok yani.
Ha, evlenmeyeceğin için rahat.
Bunda sadece tanışıyorsun.
Tam lazım. Daha önce bir dating uygulaması kullandın mı?
Hayır, kullanmadım.
Kullanan hakkında ne düşünürsün?
Çevremizde kullananlar bazen iyi kişilere denk gelebiliyor.
Buluşmada sarhoş edip
Senin ya. Flörtlerini nasıl buluyorsun?
Yanlışlıkla.
Yanlışlıkla nasıl?
Evet.
Anlat bakayım.
Durduk yere bir anda biriyle konuşuyorken bir konu açılıyor, bir anda bir bakıyorum flört.
Bana bir date trick tavsiyesi ver.
Reis hiç olmadı ki.
Biriyle ilk buluşmanız, orada kızı etkilemek için yapacağım bir şey.
Sohbet kurmaya çalışırım.
Ya bir özel bir hamlen yok mu?
Özel bir hamlem yok.
Hiç date'e çıktın mı daha önce?
Yok.
<laughs> Ciddi misin? Sevgilin var mı?
Sevgilim yok, yeni ayrıldım.
Yeni ayrıldın. E tamam, onunla date'lerin vardı en nihayetinde. Sevgilinle date'e çıkmıştın.
Ama normal klasik yani, özel bir Aynen, kendim doğalım.
Kendim oluyorum diyorsun.
Yani normal neysem oyum yani.
Beni böyle beğensinler.
Evet.
<laughs> Ben asla kızlarla iletişim kuramıyorum, konuşamıyorum. Kızlar beni görmüyor. Bir mucize oldu, bir kızla date'e çıktım. Bana bir date trick tavsiyesi ver.
Reis hiç olmadı ki.
Ben asla kızlarla konuşamıyorum. Hiçbir şekilde özgüvenim falan çok düşük. Bana bir date trick tavsiyesi ver.
Sen çok yanlış adama soruyorsun şu an.
Nasıl ya?
Senden daha kötüyümdür eminim.
Deme. O vardır illaki date'e çıktığın bir tecrüben.
O konuda Ayaz'a soracağım. Playboy.
Usta. <laughs>
Utangaçsın, çaresi yok bence.
Sen ne yapıyorsun?
Çünkü sadece ismini sormak bile yeterli bazen.
Komik olan eleman kazanır yani.
Komik misin? <laughs> Dating uygulaması falan. İşe yaramıyor çünkü Türkiye'de. Ben Litvanya'ya gittim kanka. 25-26 tane kızla meçleştim. Türkiye'de sıfır.
Abi çok romantik birine benziyorsun. Romantik misindir bu arada?
Ha, romantikle alakası yok da romanız işte ya.
Romansın, romantik değilsin.
Ha, romanız kardeşim.
Tamam ya, bu gençlere bir hani flörtleşme taktiği ver. Hani kızlara nasıl açılsın?
Ya biz gençlik zamanı benim anlattığım 30 yıllık yani mevzu.
Olsun işte, gerçek tecrübe.
yani Evet, arkadaşlık teklif ediyorsun. Kabul ederse uyum sağlıyorsun. Etmediğimiz var yani.
Etmediğimiz var.
Ama yeni çağı bilmiyorum yani.
Yeni çağı bilmiyorsun.
Yeni nesili bilemem.
Evli misin bu arada abi?
Torun sahibiyiz ya.
maşallah. Maşallah abi.
Yaşımız 55 yani.
Tamam. Abi, Maşallah abi.
Senin kadar oğlumuz var.
Oğluna mesela tavsiyen.
Evet, oğluma tavsiyem.
Ya da işte torununa artık gençlere.
Torun ne gibi söylememi istersiniz mesela derken?
Yani işte bu ilişkilerde, kadın erkek ilişkilerde hani nasıl davranmalılar mesela, nasıl olmalılar?
Tavsiye. Yani Kadınlar baş tacımız yani.
Evet.
Onlar gülü solmaz yani. Bir kırmızı gülü var ya, o solmaz yani. Kadınlara, kızlara lafımız yok. Onlar olmasa bizim işimiz harap yani.
Tabii canım.
Şimdi yengen şimdi çorbayı hazırladı bana. Ben yengen çorbayı içeceğiz yani.
Evet, hayat müşterek abi.
Evet, Evet yani.
öyle diyorsun. Evet.
Bizi bekliyor yani.
Kadınları seviyoruz.
şimdi. Ya, Tabii tabii.
sosyal mesajımız.
Ama siz gibi gençler tahsilli olduktan sonra bizim kültürümüz daha çok olur inşallah.
İnşallah abi.
Siz genç olduktan sonra her şey sizin işte yani gençler. Biz fazla bilgimiz gitti yani bizden.
Estağfurullah abi.
Anladın mı?
Abi yaşanmışlığın önünde hiçbir şey duramaz bence.
Ama siz de okumuşsunuz, O yüzden yani.
Tabii, eyvallah. Sağ ol, teşekkür ederim.
O yüzden demek istiyorum. O tahsil olduktan sonra her işten çıkabilirsin yani. Şimdi biz okulu ilkokuldan bıraktık biz.
Evet.
5'te biz işe başladık.
Evet, o zamanlar öyleymiş. Benim babam olsun, dayılarım, amcalarım.
Evet, evet. Evet.
Hadi çal bir tane bize. Güzel bir şey.
Esmer asasladı. Eyvah. Tabancalar pasladı. Esmer asasladı. Tabancalar pasladı. Çat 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 çat. Esmer'in adı o yar. Benzer güneşe ayar. Biri kızar bir naz eder. Öptürmez doya doya.
Eline sağlık, çok sağ ol abi. Daha önce hiç Tinder kullandın mı?
Hayır.
Neden?
Kullanmayı da düşünmüyorum. Çok gereksiz.
Peki flörtlerini nasıl buluyorsun?
Yanlışlıkla.
Yanlışlıkla nasıl?
Evet.
Anlat bakayım.
Durduk yere bir anda biriyle konuşuyorken bir konu açılıyor, bir anda bir bakıyorum flört amına.
Flörte dönüyor ha?
Ha.
Tamam, bize bir dating trick söyle.
Dating trick. Bende sıfır bu arada, hiç yok.
Hiç yok mu?
Hiç yok.
Buluştun kızla, ne yapıyorsun?
Ya dışarıda buluşuyorum, takılıyorum, ne yapayım ama?
Tamam, ne yapıyorsun abi?
Kitap bakıyorum, poster bakıyorum, kahve içiyorum, bu kadar benim.
Fal mı bakıyorsun?
Fal bakmıyorum, fal bakmayı bilsem bakarım ama.
Bir kız senden hoşlanmış.
Evet.
Nasıl açılsın sana?
O mu bana nasıl açılır?
O sana açılacak.
Bilmiyorum ki, kızlar açılmayı beceremiyor.
Ne?
Kızlar açılmayı beceremiyor.
Beceremiyorsun.
Onlar beceremiyor.
Aa, nasıl yapsın işte?
Nasıl yapsın? Dümdüz söylesin.
Dümdüz söylesin.
Evet. Kelime oyununa gerek yok.
Seni istiyorum.
Olur.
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 Olur diyorsun.
Olur.
Ondan sonra okey.
Tamam.
Harika.
Yeterli. Olması gereken cevap.
Tamam. Tamam, harika.
Buluşmada sarhoş edip
Senin ya. Oğlum sen ayık kafayla yapamıyor musun lan?
Yok kanka, sarhoşluk lazım.
Ya aga be. Anca sarhoşken.
Alkol içine girmesi lazım.
Sen niye soyunuyorsun?
Beyin yakacak. Gel gel Allah aşkına. Şu röportajı bir de şöyle alın. İzleyenlerin beyni yansın. Bunlar nasıl bir tarikat?
Efendim, bir kızı etkilemek için ne yaparsınız ilk randevuda?
Sor abi. Benim zaten muhabbetim yetiyor. Öncelikle isminiz nedir?
Yağız ismim.
Yağız, memnun oldum. Daha önce hiç dating uygulaması kullandın mı?
Ben de memnun oldum.
Yani Tinder gibi uygulamalar kullandın mı?
O ne? Yok, kullanmadım.
Kullanmadım.
Yok.
Peki nasıl buluyorsun date'lerini, flörtlerini?
Düzenli sevdiğim bir insan var. O yüzden dolayı öyle şeylerle uğraşmıyorum.
Öncesinde
Öncesinde de bayağı zaten uzun bir süreç. Öyle insanlardan olma yana da değilim. Yani tabii yanlış bir şey demiyorum kesinlikle ama o şekilde bir yapım yok.
düzenli ilişkin olmasa ilk adımı nasıl atardın?
Karşılığını görmeden atmamalı bence. Yani ben şahsen aynen ben şahsen atamıyorum yani.
Ha, o karşı tarafta bir ilgi görmeli, ona göre adım atmalı.
Atamam. Hani karşı taraftan bir ilgi görmem lazım.
Nasıl anlarsın peki karşı tarafın seninle ilgilendiğini?
10 saniyeden uzun bakıyorsa zaten ya bir sorun vardır ya beğenmiştir.
<laughs>
Birine mi benzettiniz derim. Ondan sonra ona göre zaten nabza göre şerbet verilir orada.
Bir date train var mı ya da ne yapardın? Yani bir kızı date'e çıktın ilk defa. Onu etkilemek için ne yapardın böyle bir hile, küçük bir şey?
Tanışıyor muyuz bu kızla, ilk defa mı çıkıyoruz?
İlk defa çıkıyorsun.
İçimden geldiği gibi davranman yeterli olur. Eğer kız onu beğenirse zaten doğru bir şekilde arkadaşlık kurabilirsin.
Çok orijinal değil mi bu arada? Bu ara
Yani şöyle yapmacık olmaman lazım. Yani hani onun senin beğenmesi için farklı gösterip farklı bir şekilde davranırsan içinden geldiği gibi davranmıyor olursun yani.
O yüzden dolayı içinden geldiği gibi davranacaksın. Kız zaten seni beğeniyorsa o şekilde devam eder.
Sana sorayım, daha önce bir Tinder benzeri bir uygulama kullandın mı?
Kullanmadım.
Sen de kullanmadın.
Uzun süredir düzenli bir ilişkim.
Kaç yaşındasın?
23.
23 yaşındasın.
Yani lise bitti.
18.
Aynen lise bitti başladı.
18, 23. Tamam, harika. Tam o, senin de öncesi için soruyorum.
Ya ben öncesinde genelde öyle Instagram'dan falan konuşuyordum. Yani genel olarak.
Mesela nasıl açılış yapıyordun?
Ama öyle bir uygulama.
Yani nasıl mesaj atıyordun ya da kendini nasıl belli ediyordun?
Yani normal sıradan mesaj atıyordum. <laughs> Cevap gelirse.
Ne sıradan mesaj da ne yaptın emmoğlu falan.
<laughs> Yok, o biraz sıradanlıkta dışı oluyor yani. Yani normal bir şekilde merhaba nasılsın falan filan gibi.
Merhaba nasılsın?
Yani o tarzda mesajlar. Yani
Tanımadığın bir kıza yazıyor muydun merhaba nasılsın diye?
Yani genelde bir de o zaman yani lise çağlarında olduğum için selam merhaba o tarzda.
Beğendim. Selam merhaba.
Aynen o şey. Yani olursa oluyordu, olmazsa da olmuyor. Bizim tavsiyemiz yani şöyle, bizim ilişkimizin sırrı yani çoğu şeylerde mesela bir tartışmamız oluyor, bir kavgamız oluyor.
5 yıl bu arada
O alttan beni alıyor, ben onu alttan alıyorum.
Hı hı.
Yani bu şekilde bir tarafın bir şeylere biraz alttan alması lazım. Yani o şekilde illaki oluyor yani kavgalar, tartışmalar illaki oluyor.
Tabii.
Ama yani sürekli mesela bir hatan oluyor, bir şeyin oluyor, alttan alıyorsun. Karşı taraf da aynı şekilde olduğu zaman zaten böyle sürüyor gidiyor bir daha.
Tamam, harika. Çok memnun oldum tanıştığıma ikinize de.
Ben de memnun oldum.
Sen arabalarla alakalı söylemek istediğini anlat, bunu da ekleyelim.
Arabacı arkadaşımız.
Arabaları sevin, arabalara değer verin.
Tamam.
Arabalara verdiğiniz değeri...
Ama hangi parayla abi?
Şimdi şöyle çok para vermeye de gerek yok.
Türkiye'de.
Yani ufak çaplı arabalarla da eğlenebilirsin.
Şahin.
Şahin, Doğan.
Murat diyorsun.
Alım satım olarak uğraşıyorum ben Eskişehir'de.
Bu saatten sonra. Harbi mi?
Aynen. Şöyle yani arabanın veya maneviyatın çok bir önemi yok. Sen mutlu olabiliyorsan, verdiğin değerin karşılığını alabiliyorsan o yeter bana. Mesela en ufak bir şey, örnek veriyorum bir jant almışsın. Akşam yıkıyorsun, lastikleri parlatıyorsun, jantı siliyorsun, parlıyor, gözüne geliyor böyle. O zaten sana yeter.
Vay. Adam kızları geçti bak, arabaları nasıl anlatıyor.
Ya hani ayrı bir aşk, ayrı bir maneviyat. Çünkü verdiğin değerini karşılığını alabiliyorsun her türlü.
Arabadan.
Aynen, her türlü alabiliyorsun. Yani arabaya bakarsan o da sana bakıyor.
Sen bir kızla ikinci buluşmadasın.
Tamam.
Üçüncü buluşmaya bağlamak için hangi soruları sorarsın?
Ayak numarasını sorarım.
Ciddi bir soru bu.
Eğer hala da benimle buluşmaya devam ediyorsa evlenebilirim belki. Bana katlanıyordur çünkü. Ya ayak seven bir insanla bile birlikte olabilecekse eğer
Senin gerçek fantezin ayak mı?
ayaktan nefret ederim.
Sen bir kızla ikinci buluşmayı yaptın. Üçüncü buluşma için neler sorarsın?
İkinci buluşmadan sonra ben bir ufak ufak bir plan yaparım, tamam mı? Beraber.
Bu arada ikinci buluşmayı da barda yaptınız. Barda tanıştılar. İkinci buluşmayı ayarladın. Kızın numarayı aldın.
Direkt club'ını alırım, tamam mı? Bir club planlaması yaparım. Club'a götürürüm. Ondan sonrası umarım eve gider.
Tamam. Üçüncü buluşma için ne planlarsın? Onu sordum yani. İkinci buluşma için yatmak.
İşte tamam.
Anladım onu.
Club planlarım. Club'dan sonra yatmayı planlarım.
Hayır. Club ikinci buluşma. Onu anladım. Üçüncü buluşma için.
Ev.
Ev mi?
Ev. Ev.
Sen direkt tüm buluşma boyunca yatmayı planlıyorsun.
Ya yemek yaparım. Bak güzel bir yemek sofrası kurarım.
Ha. Ha.
Böyle şaraplı maraplı, böyle kırmızı etli. Onu ayarlarım.
Sen romantik erkeksin o zaman.
Bende her ayak var ya. Yani nasıl olacaksa o şekilde.
Sen profesyonel bir avcısın. Teşekkür ederim. İkinci buluşmayı garantiledikten sonra üçüncü buluşma için neler çabalarsınız? Neler sorarsınız?
İki olmaması için çabalayabilirim.
Neden?
Yani yeterli iki buluşma olduysa.
İkide istediğiniz sonucu alamadınız. Üçüncüye gittiniz. Sonucunuz ne?
İki de istediğimi alamadım. Üçüncü yani yine aslında olmaması daha makbul. İki de alamadıysam ama almak istiyorum üçüncü de. Ama niye alamadım ikinci de?
Ya kızın tam bir güvencesi olmadı size.
Tamam.
Üçüncü de olacak. Ne sorarsınız?
Ha, ne sorarım?
Evet, ne konuşursunuz?
Ha, güvenini kazanmak için. Ben onu kendini anlatmasını sağlarım. Eğer kendini anlatırsa bana güvenir. Biraz daha kendini anlattığında onun neden çekindiğini ya da işte neden geri planda durduğunu anlamış olurum.
Tabii çok mantıklı bu arada sorular.
Çok mantıklı.
Hanımefendiyle ikinci buluşmanızdan sonra üçüncü buluşmanızı yapmak için hangi soruları sorarsınız? Hangi soruları sorarsınız?
Yani evlenmek için istersen kendi evlenirse, kendi evlenmek için kendisi olursa evlenirim ben.
Bence de.
Yani evlenmek için istersen kendisine neden olmasın yani?
Evlenmek istersen neden olmasın, değil mi? Evet, çok haklısınız.
Yani sormak istediğim hiçbir şey yok.
Evet.
Kesinlikle dayı.
Yani kimse de var.
Görüşürüz amcam. İyi yıllar diliyorum.
İyi yıllar.
Daha önce bir dating uygulaması kullandın mı?
Hayır.
Kullanmadın. Neden?
Gerek görmedim.
Nereden buluyorsun flörtlerini ya da nereden oluyor genelde?
Bulmuyorum.
Bulmuyor.
Böyle sorular buluyor.
Onlar seni buluyor. Onlar seni nereden buluyor?
Yani ne bileyim illa bir şekilde tanışılıyor. Genelde arkadaşının arkadaşı olur böyle insanlar.
Aa, sosyal hayattan buluyorsun. Çok fazla sosyal medyadan sanırım sevmiyorsun.
Aynen, sosyal hayattan. Yok. Ha. Tanımadığım insanlara çok şey yapmam.
Peki evet, nasıl tanışmalarını istersin yani mesela nereden gelirlerse okeysin. Arkadaşının arkadaşı olabilir mi?
Olabilir.
O mesela şey gibi mi böyle çöp çatan var mı?
Yani düzgün bir insan olduğunu bileyim.
Tamam.
Yani işte okumuş etmiş bir insan olduğunu bileyim. Yani mesela biri gelip yanıma işte diyelim ki barda bir şey içiyorum. Yanına geliyorlar illa bir şeyler söylüyorlar. E şimdi onların ne biçim insan olduğunu bilmiyorsun yani.
Ne olduğunu bilmiyorsun, güvenemezsin de.
Güvenemezsin aynen.
Evet.
Öyle yani öyle insanları tercih etmeyiz.
Arkadaşın tanıştırırsa referans olmuş olur.
Aynen.
Seviyor musun mesela bir arkadaşın geldi bana mesela çok saçma geliyor. Hayatım boyunca hiç biriyle böyle tanıştırılmadım. Çok da saçma geliyor. Ya düşünsene biri seni tanıştırıyor şey gibi.
Sen sosyal medyadan mı tanışmayı seviyorsun? Tanımadığın insan.
Hayır hayır yani denk geliyor bir şekilde sosyal ortamda falan.
He.
Ama bu görücü usulünün böyle bir arkadaş versiyonu gibi olmuyor mu? Ha, merak ediyorum ne hissediyorsun.
Yok.
Genelde kızlara bu güven veriyor sanırım arkadaşın tanıştırması.
Evet. E çünkü arkadaşını tanıyorsun. Nasıl insanlarla tanıştık olduğunu biliyorsun.
Görücü usulü gibi oluyor. Sana güven veriyor sanırım bu.
Evet. Şu usulü gibi değil bak. O çok farklı bir şey.
Ne orada da yine bir çöp çatan oluyor.
Orada bir kesinlik bir şey var ama onun sonunda evleniyorsun. Bunda öyle bir şey yok yani.
Ha evlenmeyeceğin için rahat.
Bunda sadece tanışıyorsun.
Tamam, senin için güven verici olması lazım.
Beğenmediysen koyar göte gidersin. Evet.
O zaman sosyal medyada mesela biri sana ulaşsa bir şekilde sosyal medyadan yazsa hiç hoşlanmazsın.
Hiç hoşlanmam. Şu ana kadar hepsini reddettim.
Ama baktım mesela 200 kişi ortak takipçi mesela. Yani aslında tanıdığının tanıdığı yani ortak arkadaş.
He. O zaman bir sorarım. 200 kişi ortak takipçilerimse ortak takipçilerimden yakın olduğum biri varsa bu çocuk kim neyin nesi falan filan diye sorarım yani.
Ortaklara soracaksın. Tamam, ortaklara soruyorsun.
Aynen.
Tamam, onlar da söyledi işinde gücünde ama işinde gücündeden kastı da kızlarla uğraşıyor.
He. Ha o zaman hayır tabii ki.
Tamam, işinde gücünde mesela mühendis olabilir.
Şey olabilir.
Yani bilmiyorum, çok şey sorular soruyorsun.
Girişimci olabilir.
Yani genelde sosyal medyaya çok güvenmiyorum. Canlı canlı her şey yani.
Sosyal medyaya güvenmiyorsun.
Aynen.
Canlı canlı olması lazım.
Aynen.
Daha önce bir dating uygulaması kullandın mı?
Hayır, kullanmadım.
Kullanan hakkında ne düşünürsün?
Yani saygı duyuyorum. Yani çünkü çevremizde kullananlar bazen iyi kişilere denk gelebiliyor.
İyi kişilere denk gelebiliyor.
<laughs> Evet.
Evet, doğru geliyorlar.
Anlayabilir miyiz?
<laughs> Benim çok yakın arkadaşım yeni biriyle tanıştı.
Detayını alabilir miyiz hikayenin?
Çok mutlu şu anda.
Hı hı. Tinder üzerinden tanıştı.
Hayır, Tinder üzerinden değil.
Benzer bir uygulama üzerinden tanıştı ve çok memnun.
Benzer bir uygulamadan. Evet.
Çok güzel. Peki senle erkeklerin nasıl tanışmasını isterdin?
Tanışmasınlar ya. Ben gerçekten <laughs> şu an evet var.
Tabii. Gerçekten mi? Sevgilin var mı şu anda? Nasıl tanıştı senle?
Yani anlatmayayım bunu ya.
Ya da nasıl tanıştınız?
Boş ver.
MCS Sokak'ta bir röportaj videosunun daha sonuna geldik. Abone olmayı, bildirimleri açmayı ve Instagram mcssokakta adresini takip etmeyi unutmayın.